Bartın'dan geliyorum. üç senedir bel fıtığı rahatsızlığı var. Bacağımı doğru vurmaya başlamıştı. E, doktora çıktım ben Bartın'da, devlet hastanesine. Bana ameliyat dedi. Ben de ameliyat olmadım. Buraya Doktor Ömer Coşkun'un e, televizyonda seyrettik. Buraya geldik. İşte bacağım vurmaya başladı yani, ağır iş yapamıyordum öyle. Ağrılarım oluyordu öyle. E, eğilip doğramıyorduk yani. Zordu yani. Ben de buraya başvurdum işte. Şifalı bitkileri üç aydır kullanıyorum. Kullanmaya başladığım ilk yirmi, yirmi gün e, içerisinde ağrılar hafiflemeye başladı. üç ay içerisine doğru gelirken bayağı geçmeye başladı yani ağrılar. Şu anda rahatım. Eskiye göre iyi yani. İyi, çok çok iyi. Ben diğer hastalara tavsiye ederim yani. Buraya gelmelerini falan tavsiye ederim. Onu çok teşekkür ederim yani. Allah razı olsun. E, vatandaşımıza e, böyle bu şekilde sağlık açısından güzel bitkiler veren, verdiği için çok teşekkür ederim yani.